Bazı nokta com nokta tr'lerden vereceğiniz siparişler elbet bir gün gelir. Ama Vestel nokta com nokta tr'den vereceğiniz siparişler bir günde gelir. Eee Vestel'in hızına yetişmek zor. Hemen Vestel nokta com nokta tr'ye girin, siparişinizi verin. Güçlü bayi ve servis ağımızla Türkiye'nin en doğusundan en batısına siparişiniz yirmi dört saatte evinize gelsin.
Sevgili arkadaşlar, Fenerbahçe'yi Konuşuyoruz programında bugün yeni bir konuğumuz var. Fenerbahçe T V'den tanıyorsunuz. Mert Aksoy da artık bizle beraber olacak programda. Zaten Taner Karabağ için izliyorsunuz, benim için de izlemiyorsunuz. En çok onun fanı var. E, programımıza başlıyoruz. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi e, Fenerbahçe Beşiktaş'a kaybetti ama biz e, en çok Fenerbahçeliler zaten o öz eleştirisini yapıyor. Değil mi Mert? Yani Fenerbahçeliler çok sert yapıyor kendi öz eleştirisini ama şimdi bakıyorsun Fenerbahçeliler bu öz eleştiri yaparken mesela Galatasaray kendi sahasında Kayseri'yle oynuyor. Rakip on kişi kalıyor. Galatasaray berabere kalıyor. Mesela orada hiç öz eleştiri yok. Mesela orada şunu yapıyorlar. Ee, hakem niye maçı beş dakika uzatıldı? Bir hafta onu konuşuyoruz biz. Ama Fenerbahçe olunca vay Erol Bulut şöyle, yok şu böyle. Eleştiri ayrı bir şey. Ama biz e, ya şampiyon yapıyoruz ya yerin dibine batırıyoruz. Ne diyorsun Mert bu konuyla ilgili? Fenerbahçeliler biraz fazla mı uçlarda yaşıyor hayatı?
Ya şimdi evet, Fenerbahçeliler zaten Türkiye'nin en büyük spor kulübü olduğu için taraftar da zaten bunun bir parçası. Kesinlikle o konuda katılıyorum. Doğrudur. En uçlarda yaşayan biziz. Ama şunu da söylemek gerekiyor. Fenerbahçe aslında yanlış yapmıyor. Yani gördüğün kötüyü söylemen gerekiyor. Bunda bir sıkıntı yok. E, maalesef ama yani tabii bu taraftar bazında da konuşmayalım. E, hatta biliyorum sen Twitter'da da seninle uğraşan bazı arkadaşlar var. Mesela Fenerbahçeli aleyhine bir şey olduğunda hiç sesleri çıkmıyor. Fenerbahçe lehine bir karar olduğunda hemen tweet atıyorlar falan mesela. Ya bunlar hani baktığında kendilerine tarafsız olarak gösteren, hani ben kısaca sana B I P Spor diyeyim, sen de anlayacaksın kimler olduklarını. Yani bu tür çeteler olduğu için ve bunlar bir yönlendirmeler yapıyorlar. Bunların tabii bu doğal bir tepki değil. Bunların arkasında bence başka maddi sıkıntılar olduğu için yani bu sebeplerden dolayı tek yönlü yayın yapıyorlar. Yani biz Fenerbahçe olarak bence iki tarafta bakmak lazım. Fenerbahçe'nin hatası varsa bunu söylemek lazım. Bundan gocunmamak lazım ki bunlar da iyi olsun. Yani gördüğümüzü söylememiz gerekiyor. Ama şu konuda bazı Fenerbahçe bizim de arkadaşlarımız var. Mesela sadece Fenerbahçe aleyhine, yani Fenerbahçe transfer yapamadı geçen sene. Fenerbahçe'yi hakemler sayesinde çok puanlar kaybetti. Yani bunlar mesela bir şey denmiyor. Ama sırf Erol Hoca'ya da yüklenmemek gerekiyor. Şimdi yani bana sorsan ben de bu maçla alakalı tabii ki konuşulacak. Tabii ki hatalarımız var. E, bunlardan bahsetmemek bence garip olur yani burada gördüğümüzü söylememiz gerekiyor. E, ama bizim taraftarın bir kısmı evet bence de çok acımasız. Yani kendi tarafına karşı çok acımasız. Ama T F B dersin yok ona bir şey demeyelim. M H K dersin ona bir şey demeyelim. E, sırf Fenerbahçe'yi niye diyorsun? Yani bunu benim anlamam mümkün değil. Galatasaray tarafında ben tabii ki Galatasaray taraftarı ne yapar ne eder o detayları bilme şansım yok. Ama ben medya ayağına baktığımda hiçbir tarafsızlıkları yok. Ama sorsan siz çok fanatiksiniz derler. Kendileri ne kadar objektif? Gerçi objektif falan değiller bence.
Taner ne diyorsun?
Ya ben şunu söyleyeceğim. Mesela Beşiktaş maçı özelinde Mert de bahsetti. Yani her anlamda hayal kırıklığıydı bizim için. Yani oynadığımız oyun hayal kırıklığıydı. Ee, hocanın kadro tercihi bence hatalıydı. Oyunun içerisindeki değişiklikler hatalıydı. Eğer bilmiyorum programın geri kalan kısmında konuşacaksak bunları detayına girmeyeyim ama mesela ben şunu söyleyeceğim. Lig on bir Eylül'de başladı değil mi yanlış hatırlamıyorsam?
Evet.
on Eylül'de mesela ben çıkıp deseydim ki arkadaşlar onuncu hafta itibariyle Sami Yen deplasmanı Galatasaray'la oynayacağız. Evde evimizde Trabzon'la oynayacağız. Beşiktaş'la oynayacağız ve onuncu haftanın sonunda ligin tepesinde kafa kafaya aynı puanda olacağız. Kim itiraz ederdi? Kimse itiraz etmezdi. Ama bugün Fenerbahçe camiasının konuştuğuna bak. Erol Bulut'a bu gömlek, şey bu görev iki gömlek büyük geldi. Ondan sonra işte Erol Hoca'nın Denizli maçı son şansı olabilirmiş. Orada bir puan kaybı halinde hocanın Fenerbahçe'de kalma ihtimali yokmuş. Kalırsa da bu sene çöpe gidermiş. İşte daha onuncu hafta kendi arkadaş gruplarımızda dahi çevremizde Twitter'da orada burada görüyorum. Bu sene de şampiyonluk hayal. İşte tarihi şampiyon olamama rekorumuzu da kırdık. Ya bir anda camia yani sezon başında deseydim ki onuncu hafta biz liderle aynı puanda hem de üç tane büyük maçımızı da oynamış şekilde olacağız deseydik kimse itiraz etmezdi. Ama şu anda Fenerbahçe neredeyse sezonu çöpe atma noktasına geldi. Ya bu olmaz. Bu yani hiçbir şekilde böyle bir reaksiyon gösteren camianın şampiyonluk yolunda zaten bir arada kalma şansı yok.
Şimdi bu medyanın objektifliği konusunda ben sürekli anlatıyorum. Şimdi Emek Ege mesela benim çok sevdiğim bir insandır. Çok değerli bir Fenerbahçe taraftarıdır aynı zamanda. Şimdi bugün bir tweet atmış mesela, şöyle diyor. Ya Hande Sümertaş'a çok ayıp ediliyor diyor. Çok büyük yanlış yapılıyor diyor. Şimdi mesela öyle bir algı var ki yani ben hep bunu anlatmaya çalışıyorum. Fenerbahçeliler çok kötü. Galatasaraylılar çok iyi. Hep onlar harikalar, objektifler. E mesela bizim Göktuğhan Argın'a yapılanlar, çocuk iki gün gitti. Gönderdiler çocuğu baskılarla.
Bir Allah kulu tweet attım mesela. Bir tane basın emekçisi bununla ilgili Gökdoğan'a ayıp edildi, yanlış yapıldı diyen var mı?
O, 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 onu anlatacağım. Yani bana yapıldı, hadi ben önemli değilim. Ben hani biz bir şekilde ayakta durmayı başarıyoruz. Peki burası olmasa Göktuğ ne yapacak? Aç mı kalsın çocuk? Yani bir tane yok mu Emek Ege Göktuğ'u savunacak? Bir tanesi tweet atsın. Ya bu Göktuğ'a yazık değil mi? Bak çocuğu aç bırakıyorlar. Bu çocuğun ne suçu günahı var diyen yok mu? Hayır, onlar Fenerbahçeliler hep kötü. Galatasaraylılar hep mağdur, iyi. Böyle bir anlayış var maalesef. Ne diyorsun Mert?
Ya bu senelerden gelen bir alışkanlık. Aslında bir yandan da biliyorsun Fenerli medya denir. Ben bunu hayatımda görmedim. Bir de mesela şunlar da denir. Eskiden derler Fenerbahçe yumruğunu masaya vurduğunda herkes hazır ola geçer falan filan denir. Yani ben hani otuz senedir yaklaşık takip ediyorum. Hadi yirmi beş diyeyim, çocukluğum falan geçeyim.
Öyle bir durum hiç hatırlamıyorum yani. Fenerbahçe laf edecek de hakemler bize karşı tarafsız olacak. Yani bizim hep böyle bir hayal dünyamız var. Fenerbahçe onu yapar, Fenerbahçe çıkar, maçı kazanır. Fenerbahçe hakemi de yener. Bu da bunun başka bir versiyonu gibi. Herhalde Fenerbahçeli medya çalışanları da kendi başına her şeyi yapar eder. Böyle ekstra bir görevleri varmış gibi. E, bir ekstra bir yüklerimiz var nedense. Yani tabii ki siz bunun acısını yaşayan insanlarsınız. Ya ben şunu da anlamadım. Çok saygısızca bence. O arkadaşa yapılan konu. O zaman çağırmazsın bu arada. Memnun değilsen çağırmazsın. Çağırıyorsun. İki günde mi? Ne ara anlıyorsun da bir anda aa senle çalışamayacağımız falan. Başlarsın bir ay geçer, iki ay geçer olabilir. Kimse kimseyle çalışmak zorunda değil. Ben geldim buraya. Belki diyeceksin ki iki hafta sonra olmadı diyebilirsin. Yani bunda bir sıkıntı yok da yani bu sonuçta bu arkadaş çağrılıyor. Hatta izledim ben de sizi burada. İşte pasta kestiniz falan filan, teşekkür ettiniz. Ya anlaşılır gibi insanların hani vicdanlarına bırakmak gerekiyor bu konuyu. Diğer dediğin de önemli. Herkes Hande Sümertaş'ın e, korumalığına soyunuyor. Kendisini koruyamıyor mu? Bir bunu anlamadım. Yani bu kadar sıkıntılı bir durumda mı? Bakıyorsun bir de yani girdiği yerde yayıncı kuruluşa giriyor sonuçta. Herkes onun arkasında maşallah. E, geliyorlar burada Fenerbahçe konusu söz konusu olunca e, aynı hassasiyeti göremiyoruz. Yani bu sistem değişir mi? Ben çok ümitli değilim ama inşallah bir gün değişir.
Ya bir de bir şey diyeceğim Mert. Niye korunmaya ihtiyacı var ki? Yani eğer işini doğru yapıyorsa, görevinin tanımlarını yerine getiriyorsa korunmaya niye ihtiyacı var? Niye yani M K G, A kişisi, B kişisi birilerinin korumasına niye ihtiyacı var? Yani madem işini doğru düzgün yapıyor, hakkıyla o koltuğa gelmiş, liyakata uygun bir şekilde atama yapılmış. O zaman niye korunmaya ihtiyacı duyuyor ki? Çıkar kendi der ki kardeşim ben ne yapıyorum? Çıkartın koyun önüme, yaptığım ahlaksızlık varsa, sahtekarlık varsa, uygunsuzluk varsa çıkarın koyun önüme diye kendisi söylesin. Niye birilerinin korumasına ihtiyaç duyuyor?
Evet, yani burada maalesef enteresan bir durum var. Yani Fenerbahçeliler dediğim gibi hep kötü. Biz yine Fenerbahçe'ye dönelim. Fenerbahçe'yi konuşalım. Biz e, neler yaşadığımızı tabii anlatmıyoruz burada. Neler neler yaşıyoruz bir bilseniz perde arkasında. Ne baskılara uğruyoruz. Hani burası bizim diyoruz ama burada bile bize baskılar uygulamaya çalışıyorlar. Önemli değil. Günü geldiğinde hepsi zaten öğrenilir. Hiçbir şey gizli kalmaz bu dünyada. Şimdi Fenerbahçe, Mert, yani çok mu kötü oynuyor? Ve e, bir gelişim göstermiyor mu? Neden Beşiktaş'a kaybetti sana göre? Çünkü e, baktığım zaman bir hafta bakıyorsun Fenerbahçeliler çok zirvede, çok aa süperiz diyor. Bir hafta bakıyorsun tamam biz bu sene küme düşeceğiz gibi konuşuyorlar. Yani bu futbolda bir e, gelişme olmamasından mı kaynaklanıyor yoksa Fenerbahçelerin biraz psikolojisinde bir bozul, bozulma mı oldu? üç Temmuz sonrası özellikle yani.
Ya illaki bir etkilenme var tabii ki. Yani o süreçten sonra her şeyin rayına gittiği dönemler yaşayamadık açıkçası. Ee, inşallah e, hayat bir şekilde Fenerbahçe için tamamen normal döner. Tabii ki normal döndü ama her şeyin yoluna gittiği günleri de görürüz. Ya futbol yani günlük bir spor. Bir kere bunu söylemek gerekiyor. Şimdi mesela maçla alakalı ben şöyle bir konuşayım. Şimdi mesela herkes diyor ki genelde hep tümden gelinir. Yani maç sonucuna bakılır ve ona göre yorumlar yapılıyor. Bu birçok konuda da genelleyebilirim bunu. Mesela geçen sene Başakşehir şampiyon oldu. İşte Mehmet Topal tweetleri atıldı. Yani sen gitmese miydin Mehmet Topal? Yani Gustavo daha az para alıyor mesela. Ama sonuç o. Şimdi kimse Gustavo Mehmet Topal konusu geldiğinde Mehmet Topal demez. Ama işin sonunda şampiyon Başakşehir olunca yani bu bile gündeme gelebiliyor. Şimdi benim yakın arkadaşlarım da var. Fenerbahçe hırsız şöyle böyle diyorlar. Ya Fenerbahçe maçı çok hızlı başladı. Fenerbahçe çok hırslı başladı. Tamam çok uzun değil ama ilk üç dakikada biri çok net olmak üzere üç tane aslında pozisyonumuz var.
İlk gelen top gol alıyor.
İlk gelen top gol oldu ve de ya şu
Ve bireysel hatadan gol oldu bu arada.
Evet.
bireysel hatadan gol oldu ve tabii ki Aboubakar'ın da yeteneği var burada. Ama yemememiz gereken bir golü yedik. Şimdi böyle bir durum olduktan sonra ben geçen hafta konuşurken de şunu diyordum, yani her maçın hikayesi farklı ve bu maçta geriye düşmemek gerekiyor. Çünkü ben zaten Fenerbahçe'deyken de çok beğenirdim. Yani Josef bu tür maçlar için çok uygun bir adam.
Kesinlikle.
Yani Avrupa maçlarında derbi Fenerbahçe Lig'de dördüncü oluyordu. Bütün derbilerde çok iyi oynuyordu. Ben bunu hep söyledim o dönemde. Josef işte insanlar çok gol atmadığı için belki beğenmiyordu. Ama önemli bir adam diyorum bu adam.
Ama Anadolu maçlarını maçlarında da Josef kötü görünüyordu. Niye?
Çünkü
Orada şey gerekiyor.
Çünkü yaratıcı rol onun rolü değil.
evet o kadar yaratıcı bir oyuncu değil.
Evet.
Ondan ne beklediğine bağlı bu. Yani sen hani hem onu yapsın. Yani bir Appiah kadar tabii ki ön libero oynasın gitsin sekiz tane gol atsın öyle bir beklentiye girmeyeceksin. Ama sen maçı tutmak istiyorsan ya da kontrol oynayacaksan çok önemli bir oyuncu. Bir de Atiba var üstüne. E zaten Beşiktaş'ın defansı falan da aslında şimdi biz de diyorduk maçtan önce aslında çok tecrübesiz bir defans. Ama o, o fırsatı biz yakalayamadık. Biz ikinci dakikada Perotti altı pastan gol atsaydı bir de maç oynansaydı hani o zaman görürdük. Hani kim süper oynuyor, kim çok hırslı. Ya Fenerbahçe oyuncusu niye hırsız olsun? Hırsız olsun. <laughs> Yanlış söyleyeyim, hırsız gibi oldu. Yani mesela şu örneği de vereyim. İkinci hafta Hatay maçı Ozan herkes yerin dibine soktu. Üçüncü hafta Galatasaray maçı Ozan süper. Ya Ozan değişmedi ki. O maçın hikayesinde Fenerbahçe golü bulamamıştı. Öne geçememişti. O işi yapamamıştı ama üçüncü hafta Galatasaray maçında zaten baskı kurması Fenerbahçe'nin hani önceliği gol atmak değildi. Orada kafa kafaya bir maç oldu. Bu sebepten de bambaşka bir hikaye doğdu. Yani her maçın hikayesi farklı. Fenerbahçe o gün dördüncü dakika çok erken bir gol yedi ve çeviremedi. Bir fırsat daha geldi. Tam Beşiktaş on kişi kaldı. Caner ortaladı. Ozan o kafayı vurduğunda gol olsa iki iki olsaydı bak yine bambaşka bir hikaye olurdu.
Evet. Kesinlikle.
O da olmadı. Bir dakika sonra yine gol yedin. Yine üç bir geriye düştün.
Evet.
Çok kolay değil. Derbilerde geriye düşerek oynamak hiç kolay değil.
Kesinlikle. Taner, var mı bu konuya ekleyeceğim? Çünkü hakikaten Mert'in söylediği çok güzel bir şey var. Yani bazen anlık bir şey Bizim söyleyeceğimiz her şeyi değiştiriyor. Evet, Ozan o golü atsaydı biz bugün bambaşka şeyler konuşuyorduk ve Fenerbahçe hızını almıştı ikinci devrenin başında. Ozan kötü vurdu kafayı. Belki maç üç iki, dört iki, beş iki Fenerbahçe lehine bitecekti. Bugün Sergen Yalçın belki görevinden bile alınacaktı. Belki bambaşka şey olacaktı ama maç bittiğinde biz çok farklı şeyler konuştuk.
Ya doğru. Zaten futbolu aslında bu kadar çekici kılan, bu kadar çok insanın futboldan anladığını düşündüren de futbolun bu yanı aslında. Yani
Burada ama araya gireceğim. Bir benzeri yaşandı Alex'le. iki bir gerideydik.
Evet.
Ferrari kırmızı kart gördü. iki iki yaptık. Mesela dört iki almıştık o maçı.
dört iki bitti. Evet.
aynen. Ve yani o maçın da aslında hikayesi benzer bir hikayeydi. Yani bizim için e, nasıl söyleyeyim?
Çok iyi başladığımız.
Evet, çok iyi başladık.
Sonra çok kötü geri.
Sonra çok basit iki tane gol yediğimiz, hatta ikinci gol Toraman'ın attığı gol tamamen yani hayatında herhalde tesadüf, bu uzun bir orta yaptılar, oradan sekti, bunun önünde kaldı, sol ayağıyla köşeye vurdu falan yani.
Evet. Alabilir. İlk gol Ekrem'di galiba ilk gol atan.
Hani İlk golü Ekrem attı, o zaten mucize yani.
O da güzel.
Ekrem hayatında sol ayakla öyle gol atmamıştır.
Evet. Bir de iki birden sonra Almeida karşı karşıya kaçırdı.
Karşı karşıya kaçırdı.
Şimdi
Tabii.
Yani işte orada üç bir olsa aynı bugünkü hikayeye dönecekti.
bak üç bir olsa ha, aynen aynen.
Veya bu maç dediğin gibi Perotti maçın başında atsa biz bugün farklı bir şey konuşuyorduk. Yine aynı şekilde doğru, kesinlikle eleştirilmesi gereken bir şey, Fenerbahçe on haftada on üç gol yemiş. Ama aslında on üç golün dördünü bu maç yedi. Yani bu maç sıfır sıfır bitseydi on haftada dokuz gol yemiştin. E o zaman da şampiyonluk potasındaki bir takımın yiyeceği ideal seviyeye yakın gol yemiştin. Yani bunlar çok küçük detaylar ama maçın sonucunu etkiliyor. Sadece belki Mert'ten ayrıldığım nokta şu. Biz gerçekten bu maça hem taktik hem de mental olarak yeterince hazırlanmamışız. Yani belki Beşiktaş'ı biraz daha çantada keklik mi gördük, rahat bir maç olacağını mı düşündük? Veya ne bileyim yani hani e, o golü yediğimiz anda çok çabuk dağıldık takım olarak ve hiçbir reaksiyon gösteremedik ondan sonra.
Bu arada ben de ilk on bir ve şeye katılmıyorum. Hani ona girecek miyiz bilmiyorum da hani ilk on bir seçimine hocanın ve değişiklikleri de aslında çok da katılmıyorum. Dedin yani hazırlanmaya, maç içindeki hareketlerde e, ben de o verimi göremedim.
Hatalar olduğunu.
Ama ama
İşte onu diyorum yani iyi hazırlanmamışız yani maça. Hem taktik olarak hem mental olarak çok iyi hazırlanmamışız maça ama Mert'in dediği yüzde yüz doğru. Perotti onu atsa belki bambaşka bir maç olacaktı. iki bir iken Ozan'ın vurduğu kafa vuruşu girmiş olsa bambaşka. Hatta üç ikiden sonra bile belki maçın döneceği bir Mert Hakan'ın o altı pasının içinden ayağını son anda soktu, dışarıya gitti top.
yani Mert Hakan
Yani karamsarlığa kapılacak bir şey yok. Sadece şu anda benim gördüğüm Fenerbahçe'deki sıkıntı onuncu hafta itibariyle hala ideal bir geri dörtlü hem hocanın kafasında oluşmamış gözüküyor hem sahada oturmamış gözüküyor. İdeal forvet hattı hala oturmamış gözüküyor. Onun dışında bence bir sıkıntı yok. Bu, bunu çözmemiz lazım.
Evet. İkinci bölümde beraber olacağız. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.